on sekiz bin alem.
On sekiz bin aleme server olan Muhammed, otuz üç bin ashaba serdar olan
Evet arkadaşlar, Kur'an'da bizim gibi yaşayanlara iki müjde verilmektedir. Bir, Furkan suresi yetmişinci ayet. Ancak tövbe edip iman edip iyi davranışlardan bulunanlar başkadır. Allah onların günahlarını sevaplara çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, rahmet sahibi ve marifet sahibidir. Bu birinci müjde. İkinci müjde de tevafukluğun güzelliğiyle, bu da Enfal suresi yetmişinci ayetten. Eğer Allah sizin kalbinizde bir düzelme görürse sizden alınandan size daha iyisini verir ve sizi bağışlar. Allah çok merhamet ve rahmet sahibidir. Bu iki ayet bize bir müjdedir. Ve bir ikaz ve bir müjde ayet daha var. Duha suresi altıda der ki Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Çoğu hoca ve ilimle ilgilenenler bu ayeti sureyi bilir. Ama bu hayatta her şey zıttıyla bilinir. İyi, iyi kötüyle, siyah beyazla, güzel çirkinle, yüksek alçakla. Bu ayetin de zıttı şudur. Biz onları tuğyanlar içinde terk eder bırakırız. Yunus suresi yirmi üçüncü ayet. Eğer bir kul azgınlığı içinde isyan ve azgınlığa düşmüşse, isyan ve azgınlık içinde güçsüz kalmışsa ve bu güçsüz kalmışlığının yanında ilmiyle, malıyla, iktidarıyla azgınlığa düşüp kurtulamıyorsa, Allah da Teala da o kula tekrar duygu ayarlarına dönsün, tekrar merhametine dönsün, tekrar Allah'a dönsün, İslam'a dönsün diye özellikle bir hastalık ya da musibet göndermiyorsa bir kendine gelsin diye Allah o kulu terk etmiştir diyor. Allah bundan muhafaza buyursun hepimizi. Hepimiz günahkarız. Zaten Kur'an diyor sizin içinizde günah işlemeyen bir kavim olsaydı onu yok ederdim, yeni bir kavim yaratırdım diyor Allah. Allah zaten günah işleyip ona dönmemizi istiyor. Çünkü Allah'ın bir ismi de merhamet eden, onun merhamet eden isminin bizde tecelli etmesi için bizim günah işleyip onun bize merhamet etmesi lazım. Ama bu konularda haddi aşarsak şey, önce şefkat tokatı, ondan sonra fecir tokatı yeriz. Bir ötesi de Allah'ın bizi terk etmesi olur. Buralara çok dikkat etmek lazım. Tüm selam olsun. Tüm Marmara'ya.
Allah'ın sevgilisi ibadetli.